Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber pırasa çorbası yapacağız. Malzemelerimiz: bir bardak pirinç, bir kaşık domates salçası, yarım kaşık biber salçası, yedi adet pırasamız var. Bu yaklaşık iki yüz elli gram kadar oluyor. üç tane havucum var. Bir tane kuru soğanım var. Önce kuru soğanımızı ufak ufak doğrayacağız. Pırasalarımızı da küçük küçük doğrayacağız. Şu şekilde. Pırasalarımızı da küçük küçük doğruyoruz. Pırasalarımızı doğradık. Havuçlarımızı da bu şekilde. Bunları da küp küp doğradık. Havuçlarımızı da doğradık. Pırasalarımızın üstüne ilave ediyoruz. Şimdi kuru soğanlarımız pembeleşinceye kadar şöyle iki kaşık kadar, yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim. Pembeleşinceye kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımız pembeleşti. Şimdi salçamızı ilave edeceğiz. Bir çorba kaşığı domates salçam vardı. Yarım çorba kaşığı da biber salçam. Bunu da iyice yedireceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı kavurduk. Salçamızı da biraz kavurduktan sonra pırasamızı, havucumuzu ilave ediyoruz.
Bir çay bardağı pirincimiz vardı. Bunu da ilave edeceğiz. Yıkadık pirincimizi. Pirincimizi de ilave ettik. Şimdi bunları karıştıracağız. Şimdi suyunu ilave edeceğiz. Suyunu kaynattım. Kaynamış su ilave ettim. Şöyle üstünden üstünü geçecek kadar. Şimdilik suyunu bu kadar koydum arkadaşlar. Eğer ileride suyu az olursa sıcak suyu her zaman yanında bulunduruyorum. Biraz daha ilave edebilirim. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Ben pırasa ve ıspanak yemeklerine her zaman birazcık da toz şeker ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar, tadı daha güzel oluyor. Şimdi kapağını kapatacağız, pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, yemeğimiz oldu. Pırasa yemeğimiz. Böyle bayağı güzel pişti. Şimdi bunu servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, pırasa yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.